E, iki yıl önce en çok e, üzerinde durduğumuz konu e, GEKAP idi. Nasıl uygulanacak, nasıl alt düzenlemesi yapılacak idi. E, iki bin yirmi yılı için, iki bin yirmi yılı da bizim için e, oldukça yoğun bir yıl oldu. E, GEKAP uygulamalarıyla ilgili yoğun şekilde çalıştık. Ama çok şükür herhangi bir çok büyük bir problem yaşamadık. Elimizde bir kanun vardı. Kanun maddesi çerçevesinde yapılabilecek düzenlemeleri sektörle beraber e, yapmaya gayret ettik. E, bugüne geldiğimizde ise e, tabii iki yıl önceki TÜRKTAY'da, onuncu TÜRKTAY'da GEKAP'ı, GEKAP'tan bahsederken şunu söylemiştik. Üreticinin tek sorumluluğu GEKAP değil, GEKAP'la sınırlı değil. E, piyasaya sürenlerin, üreticilerin farklı sorumlulukları da var. E, şimdi bugün aslında biraz onlardan bahsedeceğim. E, yani dünyadaki gelişmeler, bizdeki gelişmeler ve bunların ileriye doğru yansıması nasıl olacak? E, ondan biraz bahsetmek istiyorum. Sunumum tek slayttan oluşuyor. E, burada ekranda ben göremiyorum ama. O zaman böyle bakarak anlatmam gerekecek. Biraz o zaman el mikrofonu alabilir miyim? Çünkü biraz üzerine konuşacağım tabii. <laughs> Yeter. Bunu kapatayım mı? Evet. Ee, çıktı da almadım. Birkaç notum da telefonda. O yüzden <laughs> elimde de telefon var. Ee, şimdi tek kullanımlık plastikler e, direktifi çıktı Temmuz iki bin on dokuzda. E, bu direktif çıktığında biz döngüsel ekonomi e, projemizi e, Avrupa Birliği'ne sunmuştuk, delegasyona sunmuştuk. Sonrasında e, bir revizyon talep ettik. Dedik ki döngüs-, e, döngüsel ekonomi projesi kapsamında bu tek kullanımlık plastiklerle ilgili de bir sektörel analiz yaptırabilir miyiz? Delegasyon da o dönem olumlu karşıladı ve o projemize bu konuyu da vaktiyle ekletmiş olduk. Çok da faydalı e, olacağını düşünüyorum. Çünkü e, sektörün öncelikle analiz edilmesi çok önemli. Yani bugün tek kullanım plastikler e, gelmekte olan bir konu. Bir cisim yaklaşıyor yani ve bununla ilgili bizim de e, gardımızı almamız gerekiyor. E, ve elimizde sadece işte plastik sektörünün PAGEV'in yaptığı bir e, çalışma var. Onun dışında e, mesela N A C E kodlarından falan ulaşamıyorsunuz aslında üreticilere. Ve de hepimiz biliyoruz pandemiyle beraber aslında çılgınca bir e, tüketim söz konusu. Belki haddinden fazla. Hani bu anlamda biz bakanlık olarak çok da e, işte şu gereklidir değildir, Sağlık Bakanlığı ile birlikte ancak böyle bir şeye karar verilebilir. E, o yüzden e, tek kullanımlık plastikler konusu deniz kirliliğiyle beraber çok e, gündemde olan ve olacak olan bir konu. E, bunun tabii geri planında A B'nin yayınladığı plastik stratejisi yer alıyor. E, ve de e, bunların etkilerini tabii mikroplastikler olarak görüyoruz. Şimdi bu Avrupa Birliği'nin aslında en başta üç tane dokümanı var. E, dediğim gibi bir tek kullanımlık plastikler direktifi, e, bir Avrupa Yeşil Mutabakatı dün de çok konuşuldu e, ve döngüsel ekonomi eylem planı. Hepsinde atıkla ilgili konularda e, yer alan hususlar yoğunlukla plastikle ilgili ve e, bazı bir takım sektörlerde öncelikli sektörler olarak yer alıyor. E, bunlar işte Green Deal kapsamında e, demir çelik sektörü var, işte çimento var. E, bunun dışında plastik üretim sektörü var, e, ambalajlar, e, otomobiller, araçlar, e, elektrik, elektronik eşyalar, piller e, ve tekstil. E, yine dün de Ömer Bey değinmişti. Tekstil sektörünün de e, farklı bir e, çalışmaya e, girmesi gerekiyor bizlerle beraber. E, Türkiye için çok önemli bir sektör ama e, ileride konuşulacak olan konular e, işte bu özellikle mikroplastiklerle ilgili işte tekstil sektöründen kaynaklanan mikroplastiklerin önlenmesi, azaltılması. Otomobil lastiklerinin den kaynaklanan mikroplastikler, e, kozmetik ve temizlik ürünleri içerisindeki mikroplastiklerin azaltımı, bunlar hep bu sektörleri etkileyecek e, konular önümüzdeki süreçte. E, diğer bir husus da yine e, bununla ilgili de bizim bir proje önerimiz oldu. Aslında çok fazla çalışılan bir konu değil, veri de yok. İnşaat yıkıntı atıkları. E, bu da yine döngüsel ekonomi kapsamında özellikle de bizim gibi dinamikleri olan bir ülkede çok önemi artacak bir atık türü. Ee, biz şimdi bir e, atık işleme yönetmeliği taslağı e, görüşe açtık biliyorsunuz. O kapsamda da inşaat atıklarının geri kazanımını da bir e, tesis olarak, lisans e, konusu olarak tanımladık. E, bu konuyla ilgili de e, öncelikle tabii bir politika oluşturulması için veri oluşturulması gerekiyor. E, bununla ilgili de hemen kapımızda e, bu çalışmaları da beraber sizlerle beraber yapıyor olacağız. E, gıda atıkları yine bu dokümanlarda oldukça sıklıkla vurgulanan bir husus. Gıda sektörü ve gıda atıkları, gıda israfı. E, Tarım Bakanlığımızın Gıdanı Koru e, projesi kapsamında güzel çalışmaları var. Bizim e, aslında sıfır atık yönetmeliğimizde atık önleme ve azaltımla ilgili e, gıda atığının ayrı bir yeri var orada ve ilk defa bir atık mevzuatında gıda atıkları ele alınmış durumda. E, Bu konu da oldukça önemli çünkü bizim halen atığımızın yüzde ellisi organik. Dolayısıyla bizim e, hedeflerimize ulaşmamız için organiklerle ilgili bir şeyler yapıyor olmamız gerekiyor. Yani sadece e, camı, kağıdı, plastiği, metali ayrı toplayıp geri kazanmak bir şey ifade etmeyecek ilerleyen süreçlerde. Dolayısıyla e, öncelikle tabii israfın önlenmesi, gıda bankacılığı çok önemli bir konu. Yine e, Ticaret Bakanlığı'nca e, yürütülmesi gereken, bunlar da tabii konuşuluyor. E, belki işte e, bizim birazdan da değineceğim de e, sıfır atık nitelikli belge e, kriterlerini yayınladığımızda orada da e, sizlerle paylaştığımızda göreceksiniz. E, organik atıkların ve gıda atığının önemi orada da e, vurgulanmış olacak. Hem belediyeler için, yani belediyelerin de bu anlamda bir şeyler yapmasını bekliyoruz. E, eğer bir nitelikli belge alacaklarsa e, hem de bina yerleşkeler için, yani sadece işte atıkları ayrı toplamak, birkaç kova koymaktan ibaret değil sıfır atık, e, atığı önlemek ve azaltmaktan başlıyor. Ee, diğer bir konu yine su tüketimi, su kullanımının azaltılması, e, döngüsel ekonomi eylem planı kapsamında yer alıyor. Tabii bu e, döngüsel ekonomi eylem planı çok yönlü bir plan e, ve çok paydaşlı. Aslında bu sahnenin en sağında ve solunda görmüş olduğunuz ikonlar e, <laughs> atıkla ilişkili sektörleri tanımlıyor diye anlıyorum. İşte savunma, sağlık, e, sanayi, ticaret, e, eğitim zannediyorum aklımda kalanlar. E, bunların hepsi e, atıkla çok ilişkili konular ve gerçekten e, kurumlar arası bir eşgüdüm e, gerektiriyor bu konu. E, iki bin yirminin sonuna geldiğimizde Çevre Kanunu'nda ikinci bir değişiklik yapıldı. Bu değişiklik bize neler getirdi? İşte az önce bahsettiğimiz bu döngüsel ekonomi kavramı ilkelere girdi. E, bu da önemli bir gelişme. Ee, bunun dışında e, dün Bakan Yardımcımızın e, zikrettiği atık yönetim sorumlusu kavramı geldi. E, bazı atık üreticilerinin bu atık yönetim sorumlusu firmalarla çalışmasına ilişkin bir e, madde eklendi. Biz bunun e, taslağını hazırladık. Yakın zamanda görüşe açacağız. Bununla ilgili çalışmamızı tamamlamak üzereyiz. E, diğer bir husus da teminatlar. Ee, özellikle atık işleme tesislerine yönelik ve yine atık sorumlusu, atık yönetim sorumlusu, işte bu ortada kalan, bırakılan, terk edilen atıkların yönetimine ilişkin e, ve Avrupa'da da çok aslında uzun yıllardır uygulanan mekanizmalar bunlar, teminat ve sigorta mekanizmaları. E, bizde biliyorsunuz sadece e, zorunlu tek yıl atık mali sorumluluk sigortası var. O da üçüncü şahıslara verilen zararları karşılıyor.
E, ancak bir atık atığın e, bertarafını, yönetimini e, veya atığın kirlettiği alanın temizlenmesiyle ilgili bir hususu kapsamıyor. E, dolayısıyla e, biz bu teminat e, teminat e, düzenlemeleriyle e, bu alanı da e, biraz daha değiştirmek, farklı bir e, açı kazandırmak istiyoruz. Sıfır atıkla ilgili e, bir madde değişikliği yapıldı Çevre Kanunu'nda. Son aylarda çok konuştuk bu maddeyi. Çünkü yansımasını sıfır atık yönetmeliği değişikliğinde gördük. İşte e, sıfır atık sistemi kuran yerlerin atığını satması diyeyim özetle. E, burada tabii paydaşlar var, işte belediyeler, e, onların anlaşmalı e, toplama ayırma tesisleri. Diğer yandan sistem kurup e, atığını e, satmak isteyen diyeyim e, taraflar, perakendeciler vesaire falan. E, bu madde e, aslında iki yolunuz var. Ya belediyeye vereceksiniz ya da bir lisans firmaya vereceksiniz. Bunu tarifliyor. Eğer siz sıfır atık sistemi kurduysanız e, ve belgeledi, belgelediyseniz bunu, e, atığınızı bu iki yoldan birini tercih ederek değerlendirebilirsiniz. E, sıfır atık yönetmeliğinde de tabii bir değişiklik gerektirdi bu madde. Dolayısıyla biz de böyle bir taslağa görüş açtık. Üzerinde çok tartışıldı. Ee, önümüzdeki günlerde e, onu da inşallah göreceğiz sonucunu resmi gazetede. Ee, bir düzenleme daha var. Yine çok önemsediğimiz bir konu. Motor yağları. Ee, motor yağlarıyla ilgili bu değişim yapan yerlerin kayıt altına alınması maddesi e, kanunda yerini aldı. Ve on bine yakın değişim noktası kayıt yaptırdı bugüne kadar. Ee, tabii bu küçük işletmelerde olduğu için biraz da istisna da tanındı. İşte e, tespit yapılması durumunda altmış gün süre verilmesi, altmış gün içerisinde e, il müdürlüğüne kayıt yaptırması vesaire gibi. E, çünkü kayıt dışılık atık yağ sektörünün önemli sorunlarından biriydi. Biz bunu önüne geçebilmek adına böyle bir düzenleme yaptık. E, tabii bu, bu yıl içerisinde atık yağ yönetmeliğimizi de güncelledik, revize ettik. Ee, orada da işte bugün Jülide Hocam'ın da sunumu var. Ee, işte deneme üretimi süreci e, kondu. Oldukça ciddiye alınan, e, TÜBİTAK önderliğinde farklı e, kurumların ve bizlerin de yer aldığı bir süreç. E, ve bizim burada görmek istediğimiz, yani çıkan yağın analiz sonuçlarından ziyade o tesisin prosesinin yetkin olup olmadığı, gerçekten e, atık yağdan katma değeri yüksek baz yağ üretebilecek bir tesis olup olmadığının ortaya konması. Esas e, baktığımız e, nokta bu.
E, Çevre Kanunu değişikliğinin bence en vizyoner maddesi e, zorunlu kullanım. E, bu çok genel bir madde. Aslında baktığımızda e, iki bin on yedi ambalaj atığı yönetmeliğinde vardı. E, malzeme türü bazında işte, e, ambalaj piyasaya sürenler, e, ambalaj üreticileri en az e, şu kadar işte, e, geri dönüştürülmüş işte plastik kullanmalıdır derdi. E, ama tabii orada yani plastik ama hangi plastik? E, ve bunun izlenmesi, denetimi, kontrolü, belgelendirilmesi nasıl yapılacak? Bu konularda e, bir netlik yoktu. Dolayısıyla e, biz yeni yönetmelikte, ambalaj yönetmeliğinde bunun, buradaki hedefleri kaldırdık ama bu hüküm duruyor yine orada. Tabii buradan da şey anlaşılmasın, yani acaba bakanlık bu politikadan vaz mı geçti? E, bilakis kanuna yazıldı. E, dediğim gibi e, kanunun en vizyoner maddesi. Çünkü sadece ambalaj için değil, işte atık yağda da yerini aldı. E, ve her sektörde olacak bu. E, işte bu salona girmeden hemen önce e, Serpil Hanım'la kısa bir sohbet ettik demir çelik e, sektörüyle. İkincil ürünlerin standartlaştırılması, kullanımının yaygınlaştırılması da yine e, önümüzdeki bir konu. Çalışılması gereken ve sektör sektör belirlenmesi gereken. E, bunları da yapıyor olacağız. Bu hem bizim kalkınma planımızda yer alıyor hem de Avrupa Birliği'nin de döngüsel ekonomi eylem planında var. E, o nedenle de çok önemli bir konu. Tabii ki burada kamu tarafında belki şöyle bir e, boşluk da var. E, işte dün yine örnek verildi, tekstil üreticisi e, geri dönüştürülmüş P E T kullandı. E, ne kadar kullandı, işte hakikaten kullandı mı ya da ürününü yurt dışına gönderecek. E, gelip diyebilir ki yani bana bunu belgelendir, ben de bu malı satacağım yurt dışına. İşte e, kamu tarafında da aslında böyle bir düzenleme ve e, işleyişte belki bir boşluk olabilir ilerleyen zamanlarda. Bu çünkü yeşil mutabakatla birlikte de e, önemi artacak bir konu. Ee, yine aynı kanun değişikliğiyle Türkiye Çevre Ajansı kuruldu. Bu da e, sektörümüz için, ülkemiz için çok önemli bir adımdı. E, tabii Türkiye Çevre Ajansı'nın alt düzenlemelerinden de biliyorsunuz, e, öncelikle depozito iade sisteminin kurulması, işletilmesi ama onun haricinde e, geri kazanım ve üretici sorumluluğu konusunda bazı e, çalışmalar yapacak. E, yine sıfır atık, e, işte belediye altyapılarının desteklenmesi konuları olabilir. E, ve de e, çevre koruma, işte yeşil alanların korunması vesaire gibi konularda faaliyet gösterecek Türkiye Çevre Ajansı. Ee, Hemen yıl başına geldiğimizde iki bin yirmi bir başına Basel Sözleşmesi'nin plastik atıklarla ilgili yaptığı değişikliğin yürürlüğe girdiğini görüyoruz. Bu da çok önemli bir gelişme çünkü biz uzun zamandır hem Basel Sözleşmesi'nin toplantılarını takip ediyoruz hem de O E C D'nin atık çalışma grubu toplantılarını takip ediyoruz. Çünkü aynı kararlar O E C D kararına da yansıtılması uzunca bir süre tartışıldı. Buradaki temel felsefe karışık bir plastik ise bunun ticaretinin bir ön bildirim prosedürüne tabi tutulması, yani yeşil listeden amber listeye alınması. Ee, ve bu tabii ki uluslararası bir sözleşme olduğu için biz buna e, da uymakla yükümlüyüz e, ve düzenlemelerimizi de buna göre yaptık, e, yapacağız da.
Başkanım, bir dakikada toparlayabilirsek.
Tabii ki son dört kutucuk.
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun.
Ee, sonrasında e, YEKDEM teşviğiyle ilgili bir değişiklik yapıldı. Şimdi YEKDEM'le ilgili bizim bir derdimiz vardı. Hep bunu dile getiriyorduk. YEKDEM teşviği ilk çıktığında çok heyecan duyduk gerçekten. Ama sonrasında hani az önce bahsettiğim işte yüzde elli organik atığımız var. Bunu geri ka-, geri kazanmak için bir şeyler yapmalıyız ki hedeflere ulaşabilelimin önünde bir engel haline geldi YEKDEM. Yani belediyeler, e, atığı depolamayı ve oradan gaz elde etmeyi ya da belediyelerin firmaları diyeyim tercih ettiler. Dolayısıyla bizim, e, hiç arzu etmediğimiz bir noktaya geldi YEKDEM teşviği. Son yapılan düzenlemeyle aslında çok önemli bir adım atıldı. Atık hiyerarşisi gözetilerek bir kademelendirme yapıldı. Azdır, çoktur, yetiyor, yetmiyor ayrı konu bunlar. Yani tartışılır. Ama temel felsefesi biyometanizasyona, yani maddesel geri kazanıma en yüksekten vermesi, e, sonrasında yakma ve en son depolama, hatta vahşi depolamaya bile YEKDEM teşviği veriliyor ki bence bunun kaldırılması gerekiyor. Çünkü, e, yenilenebilir enerji dediğimiz şeyin içerisinde bir böyle çevre şeyi var değil mi? Yani bir çevre kokusu alıyor <laughs> herkes. E, ama bunlar çevre lisansı alabilecek tesisler bile değilken bu şekilde teşvik edilmesi ve bir, e, finansal destek sağlanmasının doğru olduğunu ben düşünmüyorum. E, güzel bir adım atıldı burada. Tabii bundan sonra yapılması gereken bir şey daha var. E, o da işte saha denetimi. Yani o gaz hakikaten oradan mı geliyor vesaire gibi konular. E, bunlar da E P D K nezdinde değerlendirilmesi gerekiyor. Evet, e, Mart ayına geldiğimizde e, ekonomi reformları açıklandı.
E, bu da yine bizimle ilgili bir e, süreçti. E, burada da döngüsel ekonomi eylem planı hazırlamamız gerektiği e, belgeye girdi. E, biz bu döngüsel ekonomi eylem planını ne zaman hazırlayacağız onu da söyleyeyim. iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde tamamlamış olmayı ümit ediyoruz. Şimdi altı üstü bir plan demeyin, gerçekten çok kapsamlı ve sektörel çalışmalar içeriyor. Burada Sanayi Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı bizim en önemli paydaşlarımız olacak. Beraber yürüteceğiz bu projeyi. Bir İ P A projesi, üç yıllık bir proje. Ee, ve de iyi, e, ülkemize özgü bir çalışma olsun istiyoruz. Yani yoksa çok rahat işte elli dört eylem miydi? Alıp çevirip de koyabilirsiniz biraz düzeltip falan. Ama, e, öyle olmasını istemiyoruz. Gerçekten uygulanabilir olmasını istiyoruz. üç Temmuz'a geldiğimizde de bu tek kullanımlık plastiklerle ilgili A B'de uygulama başladı. İki yıllık bir geçiş süreci ver-, verilmişti. Ee, tabii burada basına yansıdığı gibi şöyle bir şey de anlaşılmasın. Yani bütün A B'de bir anda hepsi yasaklandı falan gibi bir şey söz konusu değil. Ee, bununla ilgili, e, Temmuz ayı başında yine bir, e, Avrupa Birliği'nin ülke uygulamalarına yönelik de bir rapor var. Arkadaşlarım da emeklerine sağlık, o raporu da, e, bir düzenleyip, e, çevirisini yaptılar ama bizim tabii dışarı açmadık onu iç kullanımımız için, kendi çalışmamız için. E, yani, e, öncelikle tabii bu üretici sorumluluğu kapsamında bu ürünlerin kayıt altına alınması, etiketlenmesi, işte, e, uyarıcı işaretlerin konması vesaire gibi tedbirler yer alıyor. Kademeli olarak işte bazıları için yasaklama söz konusu. Ülkeden ülkeye değişiyor. Dolayısıyla biz de kendimize özgü bir, e, yol çizmeliyiz tek kullanımlık plastiklerle ilgili. E, Yeşil Mutabakat Eylem Planı ile ilgili Cumhurbaşkanlığı kararı on altı Temmuz'da yayınlandı. Burada da yine bize düşen döngüs-, e, döngüsel ekonomi eylem planı. E, bu, e, döngüsel ekonomi yaklaşımı altında bizde olan bazı uygulamalar var aslında. Hep buralarda hani dile getiriyoruz. Çok kıymetli, çok önemli uygulamalar. Alternatif ham madde mesela. Ee, en çok çimento sektörü tarafından kullanılıyor. Geçen yıl üç nokta üç milyon ton işe yaramayan atık diyeyim, para etmeyen atık, e, ham madde olarak kullanıldı. Çünkü, e, bunlar işte döküm kumları, ne bileyim termik santral külleri vesaire gibi atıklar, çoğunlukla enerji sektörünün atıkları, e, ve değerlendirildi. Bu atıklar çok para eden atıklar değil, e, ve hepsi ekonomiye kazandırıldı. Diğer bir uygulama da atıktan türetilmiş yakıt, dün de bahsedildi. Bu, e, A T Y üretiminin ve kullanımının artması gerekiyor. Hep bunu söylüyoruz. Hepimiz bu anlamda bir, bir, bir görüş birliği içerisindeyiz. İşte çimento sektörü, belediye, bakanlık vesaire falan. E, ama, e, bunu belki ivmelendirecek bir şey gerekiyor, e, bu kullanımın artması için. E, onun da yeşil mutabakat olabileceği düşüncesindeyiz. E, tabii burada belediye tarafında da farklı hususlar var. Onlara şimdi ben, e, girmeyeceğim.
Döngüsel ekonomi ile beraber anılan en önemli aslında iki başlık e, dijitalleşme. E, bizde aslında belli bir noktaya gelindi. E, işte atık takip sistemleri, izlenebilirlik vesaire gibi bunların hepsinin altyapısı var. E, Ç E B Genel Müdürlüğümüzün çok e, iyi, güzel çalışmaları var. Uzun yıllardır e, var. E, diğer yandan bu tabii işte malzeme değişim platformlarını falan da içeriyor. E, bu anlamda belki ileride böyle bir çalışma içerisinde de olabiliriz bakanlık olarak. Atık değil ama malzeme e, değişimiyle ilgili. Ee, ve de döngüsel ekonomi göstergelerinin ortaya konması. Dün yine bir konuşmacımız e, bahsetti. E, ne kadar döngüselsiniz ülke olarak, işte belediye olarak, şehir olarak, işletme olarak bunların ortaya konması için bu göstergelerin e, belirlenmesi gerekiyor ve ona göre de durumumuzu değerlendirmemiz lazım. E, son olarak da yeşil tahvil konusu çok yeni bir konu, çok taze. Hazine Maliye Bakanlığımızın önderliğinde aslında e, yürütülüyor. Çok iyi bilmiyoruz belki şu aşamada ama öneminin e, ilerleyen süreçte çok artmasını ben bekliyorum e, şahsen. Ve de e, geçtiğimiz günlerde orta vadeli program açıklandı. Orada da sıfır atık ve atık ithalatı ile ilgili e, hususlar var biliyorsunuz. Orada diyor ki sıfır atığın hane halkına yaygınlaştırılması. Yani e, işte bu iş sadece yani birkaç marketin, çok affınıza sığınarak söylüyorum, birkaç marketin kolisiyle sınırlı olmamalı. E, haneye girmeli, hanede ayrı toplanmalı. Bunu işte yaklaşık yirmi yıldır aynı şeyleri konuşuyoruz ama e, esasen yapılması gereken, gelinmesi gereken nokta bu. E, ve de tabii atık ithalatı ile ilgili de e, kritik kullanım gibi e, sektör e, hassasiyetleri göz önünde bulundurarak bir e, orada şey yer aldı, politika belirlendi. E, kritik demişken e, kritik ham maddeleri söylemeyi unuttum. Döngüsel ekonomi başlığı altında çok önemli bir konu. E, elektrik, elektronik eşyalar ve pillerden kritik ham maddelerin elde edilmesiyle ilgili. E, bunu da yine M T A'nın çok iyi çalışmaları var, MATEN var, e, onlarla beraber. E, onlar da bizim paydaşımız olacak e, bu süreçte. Elektrikli araç bataryaları yine e, kapımızda bir konu. E, bununla ilgili e, üç bakanlığın ortak bir projesi yapıldı, yapılmaya da devam ediyor. Esasen işte şarj istasyonlarının yerlerinin belirlenmesinden tutun da işte imar planına işletilmesi vesaire ama bizimle ilgili kısmı da e, elektrikli araç bataryalarının geri dönüşümü. Çok yeni bir konu. Biz de bütün uluslararası çalışmalarımıza e, da bu konuyu dahil ediyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz sektörle beraber. Güzel bir çalışma grubu oluşturduk. E, ve bu konuyla ilgili de çalışmalarımız e, <laughs> çalışmaları yapıyor olacağız diyorum ve çok teşekkür ediyorum.